Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Bak şimdi ya. Videoya giriş yapmaya çalışıyorum.
E tamam da sen her şeye giriş yapıyorsun bu şekilde.
<laughs> Dostlar selamünaleyküm. Bugün neler yaptık hepsini tek tek anlatacağız ama kısa kısa ben hepsinden bahsedeyim. Önce sabah e, erik topladık. E, hem de bayağı bir topladık yani. E, otuz küsür kilo çıktı. Onun da görüntüleri var. Ondan sonra onları da göstereceğim. Ondan sonra kayısıya geçtik. Kayısı topladık. Bostan, bostan yaptıktan sonra kayısımızı hallettik. Yok, kayısıyı önce hallettik. Sonra bostanımızı bitirdik. Onların videoları var. Şu anda da kayısı reçeli yapıyoruz. Kayısı reçeli yapıyoruz. Buradan size ben böyle bir kaynatırken gösteri yapayım. Ee, gösteri yapayım. Gösterişini yapayım. Göstermesini yapayım. Kayısı reçelinin kaynamasını göstereyim. Ulan toparlayamadık be. Ne yapacağız? Finalini gösteririz. Bu arada beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Abone olalım. Herkese iyi seyirler. Çok güzel, hızlı, çok çalışkanlı, bol çalışkanlı bir video oldu. Tamam, hepten aykırı be. Maşallah, maşallah. Haydi başlıyoruz. İyi seyirler dilerim. Haydi bakalım. Bu arada hanım da içeride, şu dışarıda <laughs> köpüşleri seviyor. Hadi bakalım. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Evet, ne yapıyoruz? Şöyle bir brandamız var. üçe dört bu branda. Abi mama be. Da pırıl pırıl. Abo bak kırmızıya bak. Kırmızı patlamış be. Maşallah maşallah. Aman aman aman. Tava toplamaya gelin hey. Maşallah maşallah. Bunlar da kırmızılar. Of. İyi maşallah. Erik toplamaya haydi. Yağışta yorulduk. Teatara ben şimdi bunların üstüne.
Ee, şeftali. Şeftali nereden çıktı? Kayısı toplamaya devam. Hanım kayısı topluyor. Kayısı reçeli yapacak. Onu da gösterecek. Şimdi buradan bir tane tavuk telinin bir kısmını çektik. Bir kısmını daha alacağız buradan. Şöyle göstereyim. Tavuk telimizi. Kazıklarımızı çaktık. Allah'ın izniyle. Diplerini tekrardan doldurdum. Bir güzel ezdik. Böyle yaptık. Şimdi telimizi alacağız. Bir tel çekeceğiz. Bakalım becerebilecek miyiz ya? Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bıçak da rahmetli dedemin bıçağı. Bize armağan kaldı dededen. Allah taksiratını affetsin, nur içinde yatırsın. Evet. Ben buradan da bağlıdır. Evet. Telimiz bu be. Tavuk dili. Aldık. Şu bir fırsat çekeyim be. Gel bakalım, haydi bismillah. Telimiz bu be. Tavuk dili. Burada da azıcık bir şundan şöyle iki sıra alayım. Şimdi bakalım, çok biliyoruz ya. Geliyoruz, su uçtan başlayacağız karşıdan. Üğlemesine gidecek. Allah ya bismillah. Çok güzel. Bu açılmıyor. Açılmayan bir tel almışız. Bunun vardır bir yerinde püf noktası ama. Ee, vallahi açılmıyor. Ulan gavurlar ne yapmış be? Bulduk. Ulan bu nasıl bir şey be? Aka bunlar nasıl bağlanıyor be? Şöyle şöyle keseceğiz demek. Oldu be.
Te oluyor mu be? Oluyor herhalde. Bu ilkinde bir de kafadan bağlayayım. Öbürlerini üçer dörder bağlarız ya. Alt tane bağlamanın ne anlamı var? Vallahi ilk sıra yaptık ki. Şşş. Alo. Baban da mı telci? Şöyle şöyle keseceğiz demek. Oldu be. Süper oldu be. Vallahi ilk sıra yaptık ki. Şşş. Alo. Baban da mı telciydi be? Ne yapıyoruz? Bahçeye giriyoruz bak. Hey. Dobrası. Doburdan dobraya kapısı ya. Ulan be, baban da mı bahçeciydi? Böyle boydan boya. Şöyle yakından göstereyim. Bu böyle böyle böyle. Orası da giriş ve ya. Vallahi güzel oldu. Bu bostan bize yeter be. Şimdi şu tahtaları temizleyeceğiz. Yarın ben burayı bir güzel çoppa makinesiyle tırtır yapacağım, kaldıracağım burayı komple. Ondan sonra başlayacağız ekmeğe Allah'ın izniyle. Hadi bakalım bismillah. İyi. Maşallah maşallah. İyi maşallah. Ağaca bak be. İyi ay. Hatun kafama düşürmeyesin ha.
Fotoğrafı atmıyor.
Uy. Ayda. Maşallah maşallah. De bundan neydi kız bunun adı? Temin de gelirken yolda şey diyorum.
Kayısı yahu.
<laughs> Şeftali diyorum. Ama şeftali kadar be. Baksana. Ay maşallah.
Anam.
<laughs> Ananın mı? Ağaca mı diyorum? Çok ayıp. Böyle buranın böyle heh, brandaya topluyoruz.
Aa bak ayağının altında yeni düştü. Tam aya... Ha o. Kabloymuş.
Hanım tabi parçalıyor. Ben topluyorum mecbur. Yani oh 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 oh. Dava kayısı dedik, bunlar şeftali çıktı. Ey. Hayatım var acayip tatlı biliyor musun?
Tabii ki.
Harika.
Bir de buraya reçeli, bunun reçeli nasıl yapıyorsun?
Ya ben de ilk defa yapacağım şimdi.
<laughs> Uyduracağız bir şeyler diyorsun ha?
Çok şey yapmaya gerek yok yani. Bir şey biliyormuş gibi konuşmaya gerek yok. Ben de yeni yapıyorum.
Ama bak aralarında aralarında çok küçük yok, hepsi büyük maşallah.
İşte harika oldu bakalım.
Ba, ba
Bunları, bu ağaç ne, hangi cins bu bilmiyorum ama bunun cinsi çok güzel.
Vallahi bu, bu Seçkin abi söyledi ama ne dedi buna? Yedi veren mi dedi, gül veren mi dedi? Başka.
Diğer ağaç daha olmamış. Onun ne?
O niye o öyle?
Malatya kayısısı galiba o.
Belki belki şeydir.
Ama bunlar Malatya kayısı değil. Yani şey çok büyük kayısı cins olarak söylüyorum.
Ya e, yavrucuğum böyle bir kayısı mı olur? Şuna bak ya.
Bu kocaman böcek çıktı.
<laughs> Böcek mi?
Toplarsa bu çabuk ölen bir şey.
Tamam, bunu bu akşam yapacaksın o zaman.
Ha, bu akşam yapacağım kadar alayım, biliyorsun kazanı da ben patlattım gitti, cortladı kazan.
Ha. Kazanı jortlattın. Dur, telefon çalıyor hayatım.
Hadi ben bu kadarını bugün bir yapayım da, değil mi?
Tamam hayatım, nasıl diyorsan. Şey, e, bu kadar yeter mi?
Ama ya vallahi biraz daha toplayıp ben götüreceğim yapmaya. Şimdi şeker de fazla yok ya.
Bunlar alırız şeker de bilmem ne ne istiyorsan.
Ama hayatım da kazan.
Kazan da alacağız. Hadi bir söyle, beğenmeyi paylaşmayı unutmayın diye bakın.
Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.
Bildirimleri açın. <laughs>
Yani bir bakıyorum ki fazla izlenme oranı atıyorum biz. Çünkü az şey olduğumuz için takipçimiz falan filan yeni de başladık bu işi. Yani elli kişi, iki yüz kişi, takip eden otuz bir kişi. Bu nasıl iş ben anlamadım yani.
Yok, takipten ötesi beğeni. Beğeni.
Beğeni de yok ya. otuz kişi beğeniyor, be izliyor, beğeni yok. elli kişi izliyor, beğeni yok.
Ben ya hayatım bir video dokuz yüz tane izlenmiş, altmış tane beğeni var.
E, ya altmış tane mi beğeni var?
Bilmiyorum, altmış galiba. Yani dokuz yüz kişiden altmış kişi.
Tamam, beğeni, beğeni yapanları.
Beğenmeyene reçel yok. Heh. Abone olmayana, beğenmeyene reçel yok.
Heh, çok güzel oldu. Aynen bak burada benim canım anam ağlıyor. Canım anam ağlıyor.
<laughs> Canım bana bağlıyor. Hadi bakalım devam ediyoruz. Bu arada ben şu çiti bitireyim. Bitireyim dedim, en azından bir sıra yapayım. Bir sıra daha yapayım.
Yaz bitti, domates alacağız biz.
Hadi hadi ekeriz, yarın ekeriz. Aha bismillah. Evet. Hatun bunları temizlemiş. Hayatım bunları karbonata mı koydun?
Karbonata koydum ama sonra gerek olmadığını anladım annemden. O yüzden karbonatlı sudan bir buçuk saat sonra çıkarttım. Ki, kilo başına bir kiloya bir kilo şeker.
Hı.
Şu anda öyle kaynıyor. Azıcık limon sıkacağım kaynadıktan sonra.
Bu şey ikinciyi sonra mı yapacağız?
İkinciyi birazdan yapacağım, evet.
Anladım. Demek ki bu şey e, Oğlum anladım tamam, sen de kameraya çıkmak istiyorsun. Yeter yavrum aslanım. Şimdi bunu ee, hanım ne yapmış? Temizlemiş. Güzelce çıkarmış şeylerini. Ee, hayatım bademleri ne yaptın?
Bademler bunun konulmuyor.
Hı, onlar kurutulup yeniyormuş.
Hayır, yenmiyor işte.
Aa.
Bu e, kayısı cinsi, şekerpare kayısı cinsi değil muhtemelen.
Ha, o zaman bakayım. Ha, hmm. Tadı müthiş. Şimdi bunu e, yine vişne reçeli gibi birebir yaptın değil mi hayatım?
Aynen.
Kaynamaya bıraktık. Dur bakalım kaynasın, ondan sonra devamını bakacağız. Haydi devam ediyoruz.
Elleşme.
<laughs> Oo, yumuşamış hayatım bu.
Tamam gel buraya.
Tam şekerlenmiş, güzel olmuş vallahi. Oo, mis mis. Ya var ya.
Yine başladık ya. Yine başladık ya.
<laughs>
Gidiyor geliyor burnunu sokuyor fare gibi. Gidiyor geliyor burnunu sokuyor.
Do, do, dobunun suyunu çektikten sonra marmelat gibi olacak va.
Suyunu çekince değil, yoğunlaşacak o.
Eyvah. Ya neyse işte su şerbetlenecek merbetlenecek.
Şerbetlenecek.
Tamam işte ayda.
Yapma. Bizim kayısılarımız e, biliyorsun ki çok olgun olduğu için şu an bu böyle dağıldı.
Hı. Olgun olduğu için.
Çok fazla karıştırmamamıza rağmen dağıldı.
Aa, mümkün karış.
O yüzden ben ne yapacağım biliyor musun? Bak işte çareler tükenmiyor demokraside.
Hmm.
Ne yapıyorsun?
Marmelat mı yapacağım ki?
Ay, aynen bir söylememe müsaade etseydin aynen öyle yapacaktım. Şimdi şöyle yapıyoruz.
Ya iyi, iyi ki ben... Bu arada kablo yanıyor. Hmm.
Şöyle yapıyoruz. Ee, ama şimdi ses gelecek çok.
Hiç de ses gelmiyor. Of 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 of. Karıştır be ya, karıştır bunu be. Yeme de yanında yat be ya.
Tamam.
Haydi bakalım. Afiyet şeker olsun be ya. Of hayatım var ya.
Harika değil mi?
Sen ne diyorsun var ya. Şunun güzelliğine bak.
Marmelat koyu koyu böyle.
Hmm. Var ya şekeri tadı madı müthiş ya.
Harika harika. Şekeri hiç de çok koymamışım yani.
Aynen süper yapmışsın, ben sana söyleyeyim mi?
Afiyet olsun arkadaşlarımız, dostlarımız, eşimiz, dostumuz buyursun gelsin.
Gelsin bakalım ya. Hadi bakalım, afiyet olsun. Kayısıyla selfie yapayım be ya. Dostlar Allah'a emanet olun. Beğenmeyi paylaşmayı unutmayın. Bildirimleri açalım. Lütfen birer like yapıyoruz. Haydi Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet be ya.